Instagram yüzü dediğimiz aslında dünya çapında standart hal alan bir güzellik anlayışının ürünü. Yani etnik olarak belirsiz, pürüzsüz bir cildin, e, dolgun elmacık kemiklerinin e, olduğu, kusursuz, adeta bir algoritma tarafından çizilmiş, yaratılmış bir yüzü ifade ediyor. Günümüz dünyasında her üründe olduğu gibi insan güzelliğinde de bir standartlaşmaya doğru gidiyoruz. Hatta iki bin on yılında Altın Küre sunucusu Ricky Gervais, bugün burada toplanan tüm harika yüzlere bakmak bana bu yıl plastik cerrahi tarafından yapılmış harika işleri gösteriyor diyerek ironik bir şekilde e, tüm insanların nasıl gitgide birbirine benzemeye çalıştığını gösteriyor. Özellikle de sözelden görselle iletişime doğru geçtiğimiz bu dünyada birbirimizi görselliklerimiz üzerinden, yani düşüncelerimiz değil, görselliklerimiz üzerinden tanımlıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Instagram'da da bir takım fenomenler bir güzellik anlayışını diğer insanlara adeta dayatıyorlar. Herkes onlara benzemeye çalışıyor. Aslında burada teknolojinin iki yönlü bir işlevini görüyoruz. Bir taraftan çeşitli uygulamalar bedenimizde, gözlerimizde değişiklikler yapmamıza imkan tanıyor. Pürüzlü bir yüzü pürüzsüz hale getirebiliyor. Önce bunu yapmak istiyoruz. Ama daha sonra oynadığımız, photoshopladığımız fotoğrafların bu sefer gerçek hayatta da olması için mücadele ediyoruz. İşte bir takım güzellik prosedürlerine, cerrahi müdahalelere ya da cerrahi olmayan bir takım müdahalelerle, işte botoks, peeling, dolgu vesaire gibi uygulamalarla o kusursuz güzelliğe doğru gitmeye çalışıyoruz. Ama kusursuz güzellik dediğimizin de bir sınırı var. İki türlü sınırı var. Bir, teknik olarak cerrahinin, doktorların yapabileceğinin bir biyolojik beden üzerindeki sınırları var. İkincisi de biz adeta Don Kişot gibi e, yel değirmenleriyle mücadele ediyoruz. Zira geri dönüşü olmayan bir süreçtir yaşlanmak. Yani bugün yüzünüzdeki bir kırışıklığı giderirsiniz ama yarın başka bir tarafınızda yeni bir sorun çıkar. Kaldı ki altı ayda bir yaklaşık işte botoksunuzu ya da diğer uygulamalarınızı yenilemek zorundasınız. Bu süreç insanlar için hem maddi hem de psikolojik olarak büyük sorunlar da oluşturuyor. Çünkü asla kazanamayacağınız bir savaşın içindesiniz. Ama diğer taraftan da kendinizi iyi hissetmek istiyorsanız bunu da yapmalısınız. Kaldı ki güzellik kültürel bir şeydir. Toplumdan topluma, zamandan zamana değişir. Ama güzel olanların da toplum içinde hep avantajlı olduğunu biliyoruz.
Birçok çalışma bize gösteriyor ki güzel olarak tanımlanan, yani o kültür içinde güzel olarak tanımlanan çocuklar okulda daha yüksek not alıyorlar. Daha az ceza görüyorlar. İş yerlerinde güzel olarak tanımlanan insanlar daha hızlı terfi alıyorlar. Maaşları daha yükseliyor. Bu sadece kadınlar için de geçerli değil. İngiltere'de yapılan bir çalışmada, on bin erkek üzerinde yapılmış bir çalışmada kendilerini çirkin olarak tanımlayabilenler, tanımlananların diğerlerinden yüzde on beş daha az maaş aldığını görüyoruz. Güzellik aynı zamanda gençlik ve enerjiyle bir tutulduğundan özellikle ellili yaşlardan sonra piyasada işsiz kalan ya da diğer gençlerle rekabet etme durumunda kalan hem kadınlar hem de erkekler kendilerini daha genç gösterebilmek için işte bu tip uygulamalara, müdahalelere başvurmak, tırnak içinde söylüyorum, zorunda kalıyorlar. Ee, yani insanlar hem kendilerini daha iyi hissetmek için hem ekonomik olarak durumlarını daha iyiye getirebilmek için, toplum tarafından saygı görebilmeleri için e, bu tip teknolojilere, müdahalelere açıklar, istiyorlar. Kadınlar tarafına gelecek olursak, özellikle dünyanın birçok kültüründe, ataerkil kültürde kadınlar üzerinde bir güzellik baskısı var. O yüzden bir görsellik ürünü olarak takdim ediliyorlar. Ve kadınlar erkeklere göre çok daha fazla bu tip teknolojilere başvuruyorlar. Aslında bu kadınlar üzerindeki inanılmaz büyük bir şiddettir. Yani erkekler olgunlaşarak yaşlanırken kadınların huzur içinde sistem yaşlanmalarına dahi izin vermiyor. Erkek yaşlandığı zaman aa ne güzel olgunlaşmış, ne güzel olmuş dendiğinde kadın için çökmüş, gözlerin altı abortları çıkmış, şu olmuş, bu olmuş deniyor. E bu da inanılmaz bir baskı yaratıyor. O yüzden kadınlar erkeklere göre daha fazla bu güzellik teknolojilerine başvuruyorlar. Bu kadınların üzerindeki büyük bir şiddettir. Bugün dünyada tacize uğrayan kadınlar seslerini çıkarabiliyorlar. Ama bir kadına aa bugün işte çirkin görünüyorsun dediğinizde bu ne cüret diyemiyor. Bunu sineye çekiyor. Daha da güzelleşebilmek için, o durumunu düzeltebilmek için mücadele ediyor. Aslında kadınlar güzellik anlayışları yüzünden erkeklere göre ve erkek, çoğunlukla da erkekler tarafından ama kadınlar, diğer kadınlar tarafından da büyük bir şiddete uğramaktalar. Bir toplum olarak hepimizin standart bir güzellik anlayışına doğru gitmemiz, bunun için zamanımızı, paramızı, enerjimizi harcamamız, hatta psikolojik olarak kendimizi kötü hissetmemiz toplumsal bir sorundur. Yani A kişisi, B kişisi bunu yapsa bu kişisel bir sorun, psikolojik bir problem ya da tatmin aracı olarak görebilirsiniz. Ama kitleler halinde insanların Tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar aynı şekilde güzel olmaya çalışması, kendilerine dayatılan güzellik anlayışına uygun bir şekilde gözlerinin çevresini, burunlarını, dişlerini, elmacık kemiklerini veya tüm bedenlerini aynı şekilde formata sokmaya çalışmaları büyük bir toplumsal sorundur.